Görüyorsunuz Gazze'de zalim İsrail. Yani bir kişi veyahut da kendine göre cani dediği bir insan için köyleri bombalıyor. Ya çoluk, çocuk, kadın, yaşlı, ihtiyar, masum demeden atıyor yukarıdan bombayı. Bombalıyor. 50 bine yakın insan katlettiler ya bir sene içinde, şuraya bak. Peki ne olacak o ölen masum çocukların? Bu kadar hicret eden insanların, bu kadar malı, mülkü, serveti giden insanların ne olacak hukuku? Bunun bir hesabı görülmeyecek mi yani? İşte dünyada bu kadar hikmetle iş gören bir zatın, bu kadar rububiyete mutlakaya sahip bir Zat-ı Zülcelal'in, bu kadar adaletle, mizanla iş gören bir zatın anlıyoruz ki bir hesap yeri var. Bütün bunların hesabının sorulacağı bir yeri var. Yoksa öyle kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan gidiyorlar. Peki bu adalet buna izin verir mi? Burada eğer yapmıyorsa, vermiyorsa demek ki bir adaleti kübranın tecelli edeceği bir mahkeme-i kübra var.